Evet. Merhabalar. Karavanımızı şimdi çalıştırıyoruz. Çok uzun bir aradan sonra. altı aydır yatıyordu. altı yedi aydır. Ekim'den beri. En son Atlas'a doğum yaptığımdan beri. Çocuklarımız. Onlar gelemiyorlar. Sokağa çıkma yasağı var. O yüzden. Şimdi biz hemen Serdar'la gidiyoruz. Mazot alacağız. Arabamızı yıkatacağız. Siz de bizimle geliyorsunuz.
Hadi.
Ya bismillah.
Yine bismillah.
Evet, arabamız bayağı uzun zamandır yatıyordu. O yüzden şimdi bir çalıştırdık. Bir benzin almaya gideceğiz.
Evet, arabamızı önce yıkatacağız.
Evet, yıkatacağız arabamızı.
Güzelce temizleteceğiz. Ondan sonra yakıtımızı alacağız, dolduracağız. Ondan sonra hazır kıta hale gelecek inşallah.
Bize bu ön konsol hakkında söylemek, anlatmak istediğim şeyler var mı mesela?
Ön konsol e, aracın işte normal standart bütün işlevlerini gösteren saatlerle dolu. Burada silecek var. Burada far uzun kısa. Aynı zamanda böyle kornası var. Burada bir double ekranlı teybimiz var. Yolda giderken sıkılmayalım diye.
Onu sen taktırdın.
Evet, bunu ben taktırdım.
Ee, şimdi şöyle, kanalımıza ilk defa açanlar için bir hatırlat istersen, bu bizim karavanımız e, hangi kamyondan yapılmıştı?
Bu araba Ford Cargo. yirmi on dört Ford Cargo'dan yapılma. Ee, Ford marka. Ama tabii e, artık pek Ford'la bir alakası yok. Gördüğünüz gibi içi komple e, evet, yeniden dizayn edilip komple ağaçtan yapıldı.
Yeniden dizayn edildi.
Bu gördüğünüz iç direksiyon dahil hepsi ağaçtır.
Bir de bize en çok sorulan soru şu. Nasıl e, ruhsat aldınız? Karavan ruhsatı.
Şimdi şöyle, bu arabanın e, tabii şu anda böyle bir arabaya karavan ruhsatı almak mümkün değil. Yani şu anda olmuyor. Bu araba e, eskide, yani eski zamanda yapıldığı için e, karavan ruhsatı o zaman alınıyordu. O zaman yapıldığı için var. Yani eskide, o eskiden yapıldığı için var.
Şu an alamıyorlar mı?
Şu anda mümkün değil. Yani şu andaki şartlara göre böyle bir aracı
Ruhsatta ne diye geçiyor bu? Özel yapım karavan.
özel yapım karavan olarak geçiyor.
Evet.
O senelerde vardı.
O senelerde mümkündü. Projeyle işte e, bu tip şeylere izin veriliyordu. Artık izin verilmiyor. Ama ben ona da karşıyım. Şöyle, insanların hayal güçlerini tıkıyorlar. Bence. Yani her şeyden her şey yapılabilmeli. Amerika'da, Avrupa'da bunlar serbest şeyler. İnsanlar garajlarında başka bir şeyden başka bir şeye dönüşüm yapıp harika şeyler ortaya çıkarabiliyorlar. Bizim ülkemizde buna müsaade edilmiyor. Devamlı önüne set konuyor. Ben buna kızıyorum. Yani bunu tasnif etmiyorum. Bence insanların hayal güçleri ve yapabileceklerini sınırlarını açmaları lazım ki insanlar ee, değişik fikirler üretebilsinler.
Evet.
Ama buna bizim ülkemizde maalesef ki izin yok.
Tekrardan şöyle gösteriyorum size İç kabinini. Bakın buralarda bile dolaplar mevcut. Üst katta bir yatak mevcut. Burada bir havalandırma mevcut. Çok sallanıyor şu anda. Bakın buradan kapı açılıyor. Buradan içeriye geçiyoruz. Oraya da çekeceğim size. Evet, şu an
Yani bu arabanın özelliklerinden bir tanesi de bunun süspansiyon özellikleri kamyon özelliklerinde değil. Bunun bütün süspansiyon özellikleri otobüs e, özelliklerinde, yani özel yapı süspansiyon var üzerinde. Havalı süspansiyon var. Onun için de bu araç kamyon gibi yolda çok fazla sarsılmıyor.
modifiye edilmiş bir araç.
Tabii modifiye edilmiştir. O yüzden ee, bunun süspansiyonu kullanımı kamyon gibi değil. Tabii araba kamyon ama sürüşü kamyon gibi değil.
Takviye vites var.
Tabii takviye vitesi var. Altı ileri turbolu motoru var. Ee, tam dizel. Sürüşü bana göre, yani ben keyif alıyorum bunu sürmekten. Ama e, çoğu insana çok zor gelebilir. Çünkü e, kullanması çok kolay bir araç değil. Kullanma usulleri farklı. Kamyon kullanmasını bilmeniz lazım ya da büyük araç kullanmasını bilmeniz lazım. Ee, ben çocukluğumdan beri her türlü araçla haşır neşir olduğum için, e, her türlü aracı da kullandığım için, tırıydı, kamyonuydu, dozeriydi, otobüsüydü, motoruydu, yani her türlü araç.
<gasps> Ay yollar çok kötü. Çok sarsılıyoruz.
Ondan dolayı içeride bir şeyleri devirdim o.
Eyvah.
Ondan dolayı benim için çok zor değil.
Ama e, bu tip bir araçta hevesi olan, yani böyle bir karavana hevesi olan, böyle bir şey yapmak isteyen ya da yapacak olan ya da böyle bir şeyi alacak olan kişileri uyarıyorum. Bu tip bir aracı hakimiyetini tamamıyla kullanma evrelerini bilmeniz gerek. Bilmezseniz buna hakim olmanız zor.
Büyük araç değil mi?
Tabii çok büyük araç.
Bu da geliyor sorularda mesela, aracı kullanırken zorlanıyor musun abi?
Yani
Park yeri e, bulabiliyor musunuz?
tabii şimdi işte park yeri, o bu şu, bunlar hep e, şeyle alakalı. Sizin sürüş kabiliyetinizin ileri seviyede olmasıyla alakalı.
Bakın gittiğimiz yolları göstereyim şu an.
Şimdi şimdi ben bu koca arabayı e, iğnenin deliğinden geçiririm. Yani en dar yolda bile giderim. Gittim de e, işte hiç park, yani çok zor görünen park yerlerine sokup park ettim de. Onun için benim için çok sorun değil çünkü hani ben buna alışkınım ya da bunu e, nasıl diyeyim, hakim olabiliyorum. Ama hakim olamayan, buna gücü e, bilmeyen için konuşuyorum. Çok zor olur. Ve kullanırken mesela mesafeler çok önemli. Dönerken arkasının nereye değeceği, nereye sığacağı, nasıl açıyla döneceği, bunlar çok önemli şeyler. Bunları bilmiyorsanız bence uzak durun. Sizin için hiç iyi olmaz.
Tamam. Şimdi yıkamacıya doğru gidiyoruz. Orada da ben size çekmeye devam edeceğim. Dünyada en mutlu olduğumuz yerdeyiz şu an.
Evet.
Gerçekten karavanımızın içindeyiz. Kendimizi evimizden bile daha çok ait hissettiğimiz bir yer varsa o da gerçekten bu evimiz. Çok seviyoruz. Çok mutluyuz şu anda. Şu an hayal ediyorum böyle gerçekten uzun bir geziye çıkıyormuşçasına düşünmek istiyorum. Halbuki sadece aracı yıkatmaya gidiyoruz ama e, şu korona biraz daha bir otursun. Şu an Mayıs ayındayız. Bence hareket etmek için çok erken diye düşünüyorum. Şu Haziran bir gelsin inşallah. Bir bakalım, biz de yavaş yavaş yelken açacağız. Geldik galiba. Geldik mi? Bakın bakalım benim şoför beye. Yıkamacıya doğru gidiyoruz. Ben Serdar araç kullanırken hiç ama hiç şey yapmıyorum. Böyle ee, ya ona güvenim sonsuz. Böyle hiç evham yapmıyorum. Motosiklet kullanırken de, racing'de olsun. Biz zaten uçak kullanmıyor eminim. Onu verseniz kullanır. Tekne kullanıyor. Motor kullanıyor. Aa, bizim dükkana geldik. Bizim dikey sanayide dükkanımız var arkadaşlar. Bakın. O dükkan bizim.
Ve yıkamacıya geldik. Serdar'ın kendisi motor işleriyle uğraşıyor. Motor ustası, tekne, motosiklet, her türlü. Aynı zamanda bundan sonra bir çatı ustası.
Marangoz, elektrikçi, sucu, bahçıvan.
Bahçıvan.
Tamam, ben arabayı şöyle buraya doğru sokayım da düzelteyim. Bahçıvan, uşak, aşçı, hepsi şoföre.
Hadi bakalım şoför. En mutlu olduğun modun hangisi aşkım?
Ne?
En mutlu olduğun modun hangisi?
Karavancı.
Karavancı.
En mutlu olduğum an bu arabanın içinde olduğum an.
Adam artık aile babası olduğu için maalesef evlerde, çatılarda geziyor.
Onda da başarılı olduğumu düşünüyorum.
Çok.
Tabii onu sana sormak lazım.
Ha, onu mu yakıyorlar şimdi?
Ha, onu bitirecek. Ondan sonra
E şimdi bunu yakıyorlar. O arada biz de arkaya açalım.
hı,
Bir tur yapalım hep beraber.
tur.
Yani gezdirelim, arkaya gezdirelim.
Onu temizleyelim de öyle gezdirelim. Yani dağınık şu anda.
Şimdi burada mı temizleyecekler?
Yok.
Ben temizleyeceğim.
İçini biz temizleyeceğiz. Onlar dışını yıkayacaklar. Yağlamasını yapacaklar.
Ben sevinmiştim ya.
Ha, tabii tabii.
Of. Şimdi mi?
Nasıl şimdi?
Şimdi mi temizleyeceğiz?
Hayır canım.
Yırttım.
Oraya alacağız arabayı.
Biraz olsun yırttım. Ben kahve falan getirdim ya. Keyif yaparız diye.
Tamam. Yapıyoruz işte.
Ne yapalım? Üç çocuklu olunca her yer bana şey şu an sanayi, oto yıkamacı bilmem ne bana.
<laughs> Çak güzelim.
Bana tatil şu anda.
Evet.
Siesta.
Bize, bize tatil.
<laughs>
Uygulaması
Tunahan Bey.
Ürünü bir daha görebilir miyiz?
şey var. Şöyle.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyor şimdi bu?
Bu ürün,
Güneşten koruyor. İşte toz, kuş pisliği, atıyorum işte çamur ve su lekelerine karşı önlüyor. Su kaydırıyor ayrıca, su tutmuyor hiçbir şekilde.
Ne kadar bunun ömrü?
Kalıcılığı üç ay boyunca sürüyor.
üç ay. Tamam.
evet şimdi Tunahan Bey uygulamasını yapıyor.
Ayrıca çok güzel parlaklık veriyor.
Şimdi aracımızda göreceğiz. üç ay boyunca e, kuşlar, toz, pislik yapışıp yapışmadığını size göstereceğiz.
Biraz sonra uygulama yapıldıktan sonra testini de göstereceğim size. Ürünü yani. Çok güzel faydaları var.
Özellikle kamyoncu arkadaşlara sesleniyorum. Arabasına düşkün benim gibi. Tunahan Oto'ya bekliyoruz. Yağlama, yıkama ve seramik kaplama işlemleri için.
Bir de bez şey biliyor musun? Bez.
Bez mi kalmış?
Bezler kirlendi. Fazla bez.
Kirli bez kirlendi falan.
Bak bu tarafı da bak şimdi şurada gel.
Bunu ben İstanbul'dan gelirken kendim makineyle bir pasta yaptım. Vallahi saçını tarıyordum üzerinde.
Bak şimdi.
Aynadan hiçbir farkı yoktu.
Aradaki farkı gördünüz. Gördünüz. Yani yapılan yerle yapılmayan yer belli ediyor zaten gördüğünüz gibi.
E oraya sürdün şimdi buraya da süreceğim mecbur. Komple bir sıyırt bakayım.
Oluyor be. Abi nerede görmüyor.
Valla maşallah karbon ses de güzel.
Oo, araba makinesi zaten.
Motor.
Evet şimdi
Şimdi yaptığı işlemi test ediyoruz.
evet.
Suyu tuttuk. Evet. Su aynen akıp gitti.
Aa, süper.
Hiç leke kalmadı.
Aynen.
Daha yeni olduğu için güneşte biraz daha olması lazım.
Su tutmadı.
Gördüğünüz gibi Tunahan Usta'dan nanoteknoloji kaplama.
Nanoteknoloji lekeye bırakmıyor. Su akıp gidiyor üzerine. Aracımızı yıkadık. Gerçekten arkadaşlarımızın eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi benzin almaya gidiyoruz. Ee, biz bize çok sorduğunuz bir soru da buydu. Ne kadara e, depo doluyor? Bakalım ne kadara depo doluyor. Ee, inşallah en kısa zamanda da yollarla beraber olacağız sizinle.
Depomuz ne kadar doluyor göreceğiz şimdi.
Beklenen son.
Evet. Beklenen acı son.
Görüyorsun abi güzel araba. Eyvallah. Bayağı bir bizim köyde durdu ya. Bademli durdu bu. O değil mi?
Her sene Bademli'deyim zaten. Geçen sene de pizza koyundaydım.
Ha aynen gördüm.
Geçen yaz.
Demişsin.
Vallahi bir şey.
Bu gece zam geliyormuş.
Neyse yesek de yemesek de biz alıştık artık Türk milleti olarak.
İki gün önce dört seksenmiş. Şimdi beş otuz iki.
Şimdi yakında öyle baktım biraz alacağız. Mecbur dedim.
altı doksan alıyordum bir ara. Neyse inşallah bütün dünyada düşüyor, bizde yükseliyor, ben anlamıyorum zaten.
Volkan abi. Abi.
Arkadaşlar araba çok yakmıyor. Yakıt pahalı.
Hoppa hani.
Araba çok yakmıyor. Yakıt pahalı.
yüz lirada bırakayım mı?
Taş mı taş geldiyse ağzına taşmadan bırak tabii. Taşarsa akar.
İşte göremiyorum ki, görebilsem.
Tamam bas bakalım ya. Hop tamam geldi, doldu.
Evet, olmak üzere.
Doldu altı yüz doksan lira bırak.
Bırakıyorum bu şekilde.
Bırak.
Neden kredi kartı geçti değil mi?
Evet.
Geçen seneden daha az.
Evet geçen seneden iki yüz lira, iki yüz, yüz, yüz daha çok memnunum. <laughs>
Benzin ucuzlamış. Hatta iki gün önce daha ucuzmuş.
yüz yirmi dokuz.
Bu gece de zam geliyor.
Mazot parlatacak şimdi.
iki yüz.
sekiz Mayıs bugün.
Evet iki yüz, yüz yirmi dokuz litre yani yüz otuz litre mazot aldı.
Bir soruya daha cevap verdik.
Evet.
Tamam.
Yani öyle beklentileriniz gibi böyle devasa paralar almıyor yani gördüğünüz gibi. Boş depo. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir otele tatile gittiğinizi düşünseniz beş kişi ödeyeceğiniz rakamın bir hesabını yapın. Bir de ben beş kişi yanımda bir sürü de arkadaşım beni ziyarete geliyor, kalıyorlar. Bir de onun hesabını yapın. Yani toplamı bu. Bununla çok uzun bir süre gidebilirim.
Şu yazıyı da bu arada şöyle alalım.
Evet. Mesafeni koru. Geleceğini de koru.
Mesafeyi koruyalım.